Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, biliyorsunuz oyuncu klavyeleri genelde sayısal tuş takımlarını da içeren heybetli bir yapıda oluyorlar. Ancak kimi oyuncular için bu kısım gerçekten pek bir gereksiz olabiliyor. Yani numerik tuş takımından bahsediyorum. Ayrıca daha küçük klavye demek masada fare için daha fazla hareket alanı anlamına da geliyor. Asus da buradan yola çıkarak standart bir klavyeden %65 daha küçük yapıda tasarlanan Asus ROG Falchion'ın küçük masaya sahip birçok oyun severin yardımına koşması için tasarlamış. Klavye gerçekten de çok kompakt yapıda olmasıyla göz dolduruyor ve her şeyin yanında pek de sevimli göründüğünü söylemek lazım. Elbette bu çok özel bir yorum. Asus ROG Falchion'da Cherry MX Red anahtarlarını kullanmış. Böylece daha uzun bir kullanım ömrü amaçlanırken aynı zamanda bu anahtarlar, şöyle duyuyorsunuz siz de, mekanik, genel bildiğimiz mekanik klavyelere göre daha sessiz yapıda tasarlanmış olmasıyla da biraz daha sessiz yapıda bir klavye isteyenlerin hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. ROG Falchion üzerinde 68 adet tuş bulunuyor. Klasik bir mekanik klavyeye kıyasla daha sessiz bir, dediğim gibi daha sessiz davranması bir yana, öte yandan ergonomisiyle de gayet beğendiğim klavyenin tasarımında orta boy tuş başlıklarının ve daha kısa sapların tercih edilmesi, arka taraftaki saplardan bahsediyorum, tercih edilmesiyle beraber sarsıntı sorunu da azaltılmış durumda. Çok stabil duruyor. Masa üzerinde kullandığınızda gerçekten uzun kullanımlarda çok memnun kalacaksınız diyebilirim bu anlamda. Bu arada klavye hani kablosuz bir klavye fakat 2.4 GHz RF kablosuz yapısını kullanabiliyor veya yine isterseniz bunu USB kablo olarak da kullanabiliyorsunuz. Kutu içerisinde USB kablosu var. İsterseniz kablolu, isterseniz kablosuz olarak kullanmanız mümkün durumda. Tercih bu nokta size kalmış. Kablosuz olarak kullanırsanız hani pil ömründen endişe etmeyin. 450 saate kadar pil ömrü sunabiliyor. Bu anlamda oldukça da uzun ömürlü olduğunu söyleyebilirim. Üzerinde numarik tuş takımı yok dedim. Evet. Bunun dışında başka ne gibi özellikleri var? Asus'un tabii ki Aura Sync RGB ışıklandırma desteğiyle beraber geliyor. Standart bir klavyeden bu anlamda da hiçbir eksiği yok. Oyuncu klavyeleri anlamında. Hatta fazlası var diyebilirim. Sol tarafta ROG Falchion'ın sol tarafında ek olarak bir yenilikçi dokunmatik panel yer alıyor. Bu paneli kolayca ses düzeyini ayarlamak isterseniz uygulamalar arasında geçiş için yine kullanabileceğiniz bir panel. Ve öte yandan işte kopyalama, yapıştırma gibi işlemleri de bununla yapabiliyorsunuz. Ayrıca bu bölümü oyunlarda daha kullanışlı işte kontroller için işte makro tuşu olarak da kullanmanız mümkün durumda. Bu anlamda oldukça yenilikçi olduğunu söyleyebilirim. Son olarak klavyenin yanında kutu içerisinde şeffaf polikarbonat şık klavye korumasının geldiğini ve böylece klavyenizi kullanmıyorken veya yanınıza taşırken de korunaklı bir şekilde muhafaza edebileceğinizi de söyleyeyim. Sonuç olarak numerik tuş takımına ihtiyaç duymuyorsanız ve dar bir alana sahipseniz ya da kompakt yapıda klavyeleri tercih ediyorsanız üst düzey bir oyuncu klavyesinden hiçbir eksiği olmayan Asus ROG Falchion'ı size uygun bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Fiyatı ise tahmin edebileceğiniz gibi biraz pahalı tabii ki. Şu an bu klavyeyi piyasada 1530 TL fiyatta bulabiliyorsunuz. Bu anlamda tercih sizlerin olacak ama yani şuna bir şöyle düşürüyordum hatta. Bakın yani gerçekten böyle bir klavye bilmiyorum. Çok da fazla piyasada yok gerçekten bu anlamda.
Bu tür klavye arıyorsanız beğeneceksinizdir diye düşünüyorum. Evet, sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.